Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Kuşların tüy dökümünde ne yapmanız gerektiğini ve başka başka şeyler konuşacağız.
İlk başta tüy dökümü döneminde nasıl olacağını göstereceğim. Nasıl anlarız göstereceğim. 2 saniye arkadaşlar. Gel kuşum gel. Hoppa. Canım benim. Senin kafanda yok ama. Kafasında benim kuşum tüy dökümünden yeni çıktım. Kafasında böyle burasında keskin keskin beyaz şeyler olursa.
Böyle iğne gibi beyaz beyaz şey.
Fotoğrafını o koyacağım. Arkadaşlar anlarsınız siz tüy dökümündeki kuş fotoğrafı koyacağım. Benim kuşum tüy dökümünden çıktı. Şimdi arkadaşlar
Çıktı, bir ay önce çıktı.
Ben kuşlarım diyebilirim. Arkadaşlar.
Şimdi bu kuşun uykulu baktığına bakmayın. Biraz onu sevdik, şımarttık, o yüzden uykulu bakıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi diğer konumuza geçelim. Arkadaşlar.
Seninle birlikte konuştu. <laughs> Niye terliyorsun kuşum yine?
Neyse bir sorun olmaz. Hava çok sıcak olduğu için kuşlarım da terliyor. Neyse anlatmaya devam edelim biz kardeşim.
Kuşların banyo bu dönemde çok iyi gelir.
Evet, banyo
çok iyi gelir ama 30 ya da 29 dereceden aşağı olmaması lazım.
Evet arkadaşlar, böyle çok soğuk da olmaması lazım. Çok yani bebek derecesinde olması lazım. Mesela kuşlar
ama havanın da derecesi burada önemli.
Kuşları yeni aldıysanız, mesela kuşunuzu yeni ya da kuşlarınızı yeni aldıysanız ilk başta siz suya böyle alıştırabilirsiniz. Bir tabağa su koyun ya da bir de sevdiği şeyleri koyun. Mesela marul, maydanoz, elma.
Bunları bütün kuşlar sever. Bütün kuşlar hayır demez.
Ya da daldır üstüne koysanız onu yemek için gelir ve çok da koymayın yoksa kuşun
kilo alır. Böyle çok
nefesine ne? Hayır, nefesine kaçar.
Evet, nefesine Kaçar ve kilo da almaz.
böyle burna. nefessiz Kilo almaz ki. Mesela kanat tüy kesimi dönemi.
Kanat tüyünü kesmeyin.
Ay, kanat tüyünü kesmeyin, yanlış söyledim. Kanat tüyünü kesseniz kuşların bazı yaptığı davranışlar olur.
Kanatlarını kesmeyin yani.
Böyle tüy yolma, hastalık falan, böyle depresyon falan kuşlarda görünebilir. Ondan biz böyle bir şey uygun görmüyoruz.
Marul ya da şey koyabilirsiniz. Ama yani çok böyle yağlı şeylerle de beslemeyin. Eğer.
Mesela beslemeniz çubuk kraker, tuzsuz çubuk kraker yiyebilirler. Mesela ekmek yiyebilirler ama
Ama böyle tanecik, tane, tane.
yani çok az yedirmeniz lazım.
Bazı kuşların huyunu bilmiyoruz. Ama sizin kuşunuz saldırgan olabilir.
Kuşunuzu ilk aldığınız zaman eğitim nasıl verilir onu da anlatayım. Mesela arkadaşlar elinize sevdiği bir yiyecek alabilirsiniz ya da perdenin arkasına geçip onu tutsanız yanınızda o kaçamayacağı bir yer oldu. Yani kaçamayacağı için
Sizin elinize mecburen konmak zorunda kalacak ve dışarı çıktığınız zaman da sizin kolunuzda durur.
güven konmak zorunda kalacak. Ama bu çok uzun bir dönem olacak. Biz kuşlarımıza bir yıldır baktığımız için bize çok alışıklar. Ay uykunuz mu geldi kuşlar? Tamam ellemeyeyim. Bu arada kuşları uykulu uykulu sevinmekten hoşlanmazlar.
Uykulu uykulu ama hasta değil, hasta değil, merak etmeyin. Biz de onu biraz şımarttık.
Ya.
Şey, sakinleş.
Yani o öğlen uykusuna falan giriyor. Böyle öğlen uykusu falan. Öğlen uykusuna şu an yatıyor.
Evet. O yüzden bu zamanlarda saldırganlığı üstün.
Sorun olmaz ama şeyde sorun olur. Kafasını sırtına dayamış böyle uyuyor. Bütün saat halsiz uçmuyor gibi durumlar olursa kuşunuz hastadır ve hemen veterinere götürmeniz lazım.
Bu hasta değil, merak etmeyin. Biraz kestiriyor, kestiriyor.
Tamam. ESRA.
Sen niye terledin yine?
Tamam ellemiyorum. Uykun varsa.
Terledin.
Hava sıcak ESRA, çok normal. Kuşunuza bal gibi şeyler de yedirmeyin mesela.
Evet, bal gibi şeyler de
Ya da yumurta, yani kendi yumurtayı yaptığınız yağ ve tuz içeriyor yumurtalar. Haşlanmış yumurtayı yiyebilir ama yavru yapmaya teşvik de eder.
haşlanmış yumurta ya da siz böyle baharat maharat koymadıysanız, kırdıysanız da
Tuz falan koymadıysanız yedirebilirsiniz. Patates de yiyebilirler ama haşlanmış bir şekilde ve tuzsuz. Bir şeysiz.
evet, tuzsuz ve baharatsız. Yoksa kuşlar bunu sindiremez.
Bu arada marul da çok vermeyin böyle. Ayda bir kere falan.
İshal olur.
Evet, çok yedirirseniz
İshal olur.
tamam öyle.
Biz bunlara bir yıldır bakıyoruz. Bir yıldır. Zaten videolarımız da bir yıl önceydi. Bunlarla ilk videomuz.
Çok seviyorum ben bu kuşları. Boncukçum. Prenses.
Evet.
Prenses.
Prenses zaten hep ısırıyor.
<laughs> O sevilmekten hoşlanmayan bir kuş. O ele gelmekten daha çok hoşlanıyor. Kuşların kişilikleri böyle olabilir.
Evet. Yani bu da sevdiriyor. Yani boncuk da sevdiriyor ama
Kuşların kişiliği de farklı olabilir.
sevdiriyor.
Bir de bir şey anlatacağım arkadaşlar. Kuşlar mesela suyunu içmiyorsa nasıl yani anlatayım. Böyle ilk geldikleri zaman suyu doluysa
Suyunu ama içmiyorsa yere su ve
yere yemlik koy, yani yemlik diyorum yani yem koymalısınız. Suyu da kendisi içmeyecek çünkü etrafı alışmadığı için bu da.
Su eğer içmezse buraya da koyabilirsiniz benzini.
Kuşların gagasını asla siz kesmeyin.
Ya veterinere götürün ya gaga
Gagasını uzman kesiyorsanız, yani uzmansanız bu konuda da tabii ki.
veteriner de istiyor olabilir. Veterinerin de kuşu olabilir.
Ama özür dilerim kuşum. Tamam, hoşlanmıyor bunlar uyuduğu zaman. Yani herkesin, insanların kişiliği farklı olduğu gibi hayvanların da kişiliği farklı oluyor.
Kimisi tırnaklarını kesmenize izin vermez.
Kimisi izin veriyor ya da kimisi sevdiriyor. Kimisi de öpmeyi ya da sevdirmeyi sevmiyor. Mesela bu öpmemizi hiç hoşlanmıyor. Bu ise öpmemizden çok hoşlanıyor.
Ama yine de ısırıyor.
Yani böyle dokunmamızdan kafasından hiç hoşlanmıyor.
Bak şöyle.
Göbeğine elleyebiliriz ama diğer hiçbir şey izin vermiyor.
Kanadına da elledim ben.
Kanadına ya da göbeğini elleyebilirim. İzin veriyor. Bakın. Karnına ya da göbeğine o da izin veriyor.
Bu da kafasına her yerine.
Kuyruğuna bile izin veriyor. Tamam, uykunuz var. Anladım.
Kuşların bu arada kuyruğu demişken kuyruğunu sevmenizden hoşlanmıyor bazı kuşlar.
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Kuşlarınız varsa onlara çok iyi bakın. Hoşça kalın.